Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olacaksınız arkadaşlar. Evet, bakacağımız hisse senedi İMAŞ Makina. Şimdi arkadaşlar İMAŞ Makina'nın uzun zamandır analizini yapıyoruz. Fakat hiçbir şekilde yukarı yönlü bir tepki vermediğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi ayrı ayrı defalarca burada destek seviyeleri çıkarttık. Her biri nitekim aşağı yönlü kırmaktan başka bir şey yapmadılar ve hala da aşağı yönlü getirmeye de devam ediyorlar. Artık buradan bir destek olarak bir almış olsak haftalık grafikte kapanış fiyatımız 247 ama aşağıda 242 bir destek bölgemiz daha var arkadaşlar. Biz bunu her ne kadar da 242 var desek de bizim buradaki gap bölgemize artık kapatma yoluna doğru mu gittiğini acaba mı dedirtmeye başladı artık bize. Şimdi ben buralara kadar geleceğine ihtimal vermiyordum ama şöyle baktığımızda 1.95, bakın burada bir gap bölgesi var. Buraya gelecek diye bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Bakın özellikle onu söylemek istiyorum. Çünkü bu İMAŞ makinenin defalarca analizini yaptık. Yapmış olduğumuz bölgelerden 2.93 bölgelerinden şöyle aşağı yönlü bakın bugüne kadar gelmiş olduğu %17 ve aşağıdaki 1.95 bölgeyi artık ben kapatacağım diyorsa da aşağı yönlü şu an için bugün Perşembe kapanış fiyatıyla aşağı baktığımızda yüzde yaklaşık 20-21 düşüş potansiyelinin olduğunda bize göstermiş oluyor. Buralar artık gelmesine gerçekten ben ihtimal hala vermiyorum. Bunun sebebi ise hani şöyle bir şey var. Bakın şimdi sizlere de şurada göstereyim. Hisse senedini İMAŞ makineye burada 18 lira 76 kuruşa kadar çıkarttınız. Tamam mı? Burada hemfikirimiz evet. Şimdi şunun şöyle bir rengini değiştirelim. Bakın mavi olan bölge 2022 Mayıs ayı arkadaşlar. Kaç paraymış? 66 kuruş. 66 kuruştan 18 lira 76 kuruşa kadar götürüyorlar. Buradan şu anki kapanış fiyatına baktığımızda 2 lira 47 kuruş. Şimdi bu Allah'tan reva mı? Hani ne kadar da analiz çalışmasını yapsak da adamlar hiç devamlı vur Allah vur, vur Allah vur. Ya bir tepki verir ya, bir tepki verilsin bari. Hani bakın şuradan bir dönüşü var. Bakın yataya bağlamış bir durumda. Burada haftalarca da bağlamış. 2, 4, 6 yaklaşık 15-20 hafta boyunca artık neyse bakalım şöyle bir. 2, 4, 6, 8, Yani saymaya da gerek yok. Yaklaşık dediğim gibi 20 hafta boyunca buralarda bir 15-20 hafta boyunca 2.84 yukarıda 3.30 bölgelerinde devamlı hareket ettirdiler. Artık burası dönüş sinyali mi gibi gösterdi ve yine aşağı vurdular. Hani yapmak istediklerini bile gerçekten anlamak mümkün değil. Tekniğe aykırı mı? Bakın tekniğe aykırı olarak hareket etmiyor. Bakın kaçmış burası? 2.95. 2.95'te takıl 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 buradaki düşen trende yaklaş. Artık yukarı yönlü bekleniyor. Neden? Çünkü burada şöyle baktığımızda kaç demiştik? Şöyle bir sefer daha bir hesaplama yapalım. Zirve seviyesinden düşmüş olduğu noktaya %85, %86 bir düşüş yapmış. Tamam artık dedik. Buradan artık düşen trendin ve yatay destek seviyesinin artık kesişim noktasına buradan yukarı artık tepki verecek dediysek de vurdular yine aşağı. Sonra biz yatırımcının yanındayız. Biz yatırımcı ile birlikteyiz. Yatırımcımızla beraber kazanacağız. Yani neye kazanacaksın? 18 küsürden almışsın. Pardon, 66 kuruştan 18 küsüre götürüp tekrar getirmişsin 2.47'ye. Yani gerçekten el vicdan. Yani diyeceğimiz aslında pek fazla söylenecek bir şey yok. Bu hisse senedinin yukarı yönlü hareket etmesi lazım. Hani lazım değil diye bir şey yok arkadaşlar. Bakın RSI'ye haftalıkta bakın şöyle göstereyim sizler de görün. 28.12. Aylığa bakalım. Aylıkta 48.80 zaten yeni oluşmaya başlamış. Bakın şuralarını görüyorsunuz. Haftalıkta 28'e kadar inmiş bir RSI'yi var. Yani artık buradan bir tepki ver yukarı. Bir tepki ver. Bakın şurada vermiş. 2.95'ten yukarı yönlü bir hareket ettirmişler. 2.95'ten pardon 2.95'ten yukarıya 6 bölgesine kadar %100 yukarı tekrar aşağı. Sen zaten yatırımcı burada zarara uğratmışsın. Buradan biz %100 yukarı yönlü hareket ettik desen ne olur? Zaten burada yatırımcı zaten burada zararda. Ama biz 2.95'ten 6 bölgesine kadar getirdik. %100 verdik biz burada. Yani 3 liradan 6 liraya götürdük. Zaten yatırımcı yukarıda. Şu anda yemin etseler tekniğe aykırı değiliz arkadaş. Evet, kabul ediyorum. Tekniğe aykırı değiller. Çünkü bakın destek burada direnç gösteriyor. Direnç göstermiş olduğu nokta da burası. Ama böyle olmamalı. Gerçekten bakın böyle olmamalı. Yani kağıdı yapmışlar. 18 küsüre götürmüşler. Şimdi getirmiş olduğu yerlerde bakın bir çay parası bile değil. Bakın görüyorsunuz. Yani bir hisse senediyle bir çay dahi içemiyorsunuz. O kadar ucuz.
Ama işte ne kadar da söylesek boştur. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak aslında pek fazla söylenecek bir şey yok. Şu an için 2.47 kapanışı, 2.42 destek bölgesi kırılırsa 1.95 acaba mı artık gap mi kapatacak? Ama gap arayacak olursak bakın altında da gap var. Bakın bir tane daha var. Bir tanesi 0.80, bir tanesi 1.28. Ya buralara gelmesin artık, mümkünatı yok diyorum şahsımca. Yatırım tavsiyesi değildir bu hiçbir şekilde arkadaşlar. Ama artık bir şey söyleyeyim, %85-86 düşmüş. Artık nereye getirecekler? Evet, İMAŞ Makine'den bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.